Kendinizin en iyi dostu musunuz? Mesela bir şeye canınız sıkıldığı zaman, kaygılandığınız zaman kendi içinizdeki ses nasıl konuşuyor? Biraz sert mi? Biraz böyle seni salak, seni aptal gibi bir şey mi? Yoksa bir dostla konuşur gibi mi? Şefkatli mi? Şunun gibi mi mesela? Evet, şimdi kaygılı olduğunu anlıyorum. Zor bir şeyle baş başayız. Bunu ilk defa tecrübe edeceğiz. Veya bu istediğin gibi gitmedi. Burada bunu aldığımı anlayabiliyorum. Haklıyım. Haklısın ama biraz burada bir kalmamız gerekiyor. Bakalım işler nasıl çözülecek. Bunun gibi böyle şefkatli bir tonda konuşabiliyor musunuz kendinizle? Çok kıymetli çünkü her zaman etrafımızda birileri olmuyor bize böyle hani omzumuzu sıvazlayacak veya hadi yaparsın diyecek. O yüzden bu içimizdeki sesi biraz böyle antrenmanla güçlendirmemiz gerekiyor. Bizimle güzel konuşsun, bize iyi baksın, değil mi?